Kayıt. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bence bu bir dünyada ilk. Niye mi? Çünkü kimse yapmaz bunu. Ne haber oğlum?
Neyi?
Aa, babamızla oynuyoruz ya. Böyle bir şey var mı ya? Allah. Siz hiç babamızla PUBG oynadınız mı?
Önümden bir
Oynayamadınız. Niye? İzin vermiyor. O kim ya? Ne konuşuyorsunuz oğlum? Bir susun oğlum.
işaret fişeği çıkan yere gidelim mi?
Ölürüz.
Yok canım.
Pochinki değil. Rozhok olmaz.
Şura.
Sukul hiç olmaz. Orası hiç olmaz. Şurası olabilir. Gatka olabilir. Gatka güzel.
Hala bura.
Yok Gatka.
Bak.
Yok Gatka. Yok bir şey bir şey.
Bak işaret o fişeği bulacağız ha.
Hadi bakayım.
O fişeği bulacağız.
Atlayın.
Ne?
Yok ya.
Hayır, biz fişeklik çıkan yere gideceğiz.
Fişek de atlayalım. Ama dur atla dur. Herkes gelecek bak oraya.
Aynen atla atla. Öbür adaya geçmeyin.
Tamam yine Erdem yüzünden öleceğiz. Bu da belli. Yine Erdem yüzünden. Atladı adam.
Siz yana bakın.
Şöyle bir bakıyorum. Bizimle %100 inecek. Ya acaba şu hazır şansımız varken geri mi kaçsak?
Ana 3 kişiler.
Ne oldu? Ha?
Galiba.
Hazır işimiz var. Şansımız varken kaçalım mı? En sevmediğim yer fişek çıkarmak. Ya tamam hevesini almadım. Bir kere gittik oraya, şeyimizi aldık fişeğimizi.
Ama ben atardım.
Bir sürü kişi atlıyor buraya.
Aa gördüm hakikaten.
Oy.
Oy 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 oy. Doldu doldu bu.
Ben size demedim. Ben demedim.
Bura doldu.
Ay gibi herkes seni mi?
Buradan o zaman kaçalım direkt.
Aa çok kaçarsın. Çok beklersin.
Ters tarafa gideceğiz.
Çok beklersin. Al. Arkadaşlar valla harika kaçtık valla. Şu adamlar bizi headshot yapsa direkt gittik ya. Nasıl kıyafetim güzel mi, beğendiniz mi? Al. Ha, kaçtık ha. Çok güzel.
Aycan orada öldük.
Ölecek ölecek. Biz de yürek yemişler kaçmış oraya.
Ana oynayalım biz de. Bak iki Rozhok'a git.
Ben size karış.
Yeter.
Şimdi bizi köprüye karıştırdın ya. Bir kere sana uyup da güzel bir şey yapsak.
O değil. DP28 mi?
O M24 güzel. Aa bir şey oyun buldum.
Ne zaman ya? Ben daha bir silah alamadım.
Aa drop.
Bir şey.
Burada drop bulmak çok kolay. Vur vur ateş ateş ateş. Ya niye? Niye çabuk bitti bu? Git ya. Aa iyi bari adam gibi bir şey vermişsin. Ben bir daha oynarım. Biraderim için.
Kayınım için.
Aa, arbelet.
Aman ya. Bir git abi işine ya. Adam gibi bir şey ver ya.
Ben arbelet aldım.
Aa, çok güzel. Ben de M24 kaçmış bu? M4. M4.
Abi seni.
Ben kaçıyorum vallahi. Ne yaparsanız yapın.
Ya bak burada bir yer fişek var ya. Kokusunu duyuyorum. Bence çıkacak.
Ata ben kaçıyorum.
Neredesin abi sen?
Bir daha ben şu Erdem denilen'e uymayacağım.
Bak şuradan bir fişek çıktı.
Ya bir gün gel gidelim Luna Park'a gittik, ne oldu, öldük. Bir gün gel fişeğe gidelim, gideriz ölürüz. Neyse bugün ölmedik.
Bir dakika size bir şey diyeceğim. Bak ben koskoca evden hiç silah çıkmadı.
Bir şey. Seviye 2 kask buldum. Seviye 2 kask buldum. Seviye 2 kask buldum.
Bak abi.
Papito gel. Papito.
Ya abi koskocaman evden
Şşt. Oğlum buradayım, gelsene.
hiçbir şey çıkmadı. Bak. Ama küçücük evden ne çıktı söyleyeyim. 6x.
Vay be.
Ama 6x'im neye takıl söyleyeyim mi?
Papito gelsene. Bakayım. Ha. Baba gel gel.
Yaya.
Nereye geliyorsun?
Gel şu beni takip et beni.
Ben kaçayım olmadı.
Gel gel gel. Bu taraftan.
Ne?
Burada seviye 2 kask olacak şurada. Ha. Tamam burada al. Güzel. Ben de seviye 1 kask alayım.
Bak. Abi şöyle bir tane küçük evden 6x çıktı. Bu.
Ya adama bak, hiç kuşkusuz adam ya.
Ha bak şu karşıdaki evden bak.
Yalnız biz seni şu an görmüyoruz. Biz kaçtık vallahi.
Hadi şu köprüyü geçelim.
Ne köprü mü?
İşte al köprü. Beğendin mi? Fişek. Şimdi köprüde kesin fişek bulacağız zaten.
Ben seyredin. Yüzerek mi geçti buraya?
Yüzerek geçelim.
Dur ama hep.
Oo bot var bot, çabuk çabuk gel.
Dur ya hep beraber gidelim.
Bot mu? Hani?
Dur bak.
Bot olduğunu nereden anladın?
Bak
Ben hiç anlayamam.
ben motor çok iyi kullanıyorum.
Sen kullanma Erdem.
Bak lütfen ben kullanayım.
Hayır dedim.
Ya iyi.
Bot olduğunu nereden anladın? Hem bot bizi mi öldürecek Allah aşkına?
Bak bir kere ben deneyeyim ya. Abi lütfen ben deneyeyim bak.
Allah uçuyor uçuyor. Adam uçuyor.
Bir kere ben deneyeyim.
Bir şey şu PUBG'de hayatımda ilk defa tekne...
Ben deneyeyim.
Biliyor musun gidelim mi?
Bilemiyorum ki.
Kim atsın beni?
Ben şu an altında geziyorum dedi.
Hayatımda ilk defa tekne işe yaradı ya. Dur dur karaya çıkaracağım.
Bak.
Baba sen de yer değilsin mi?
Hayır Erdem. Aa, Rozhok'ta da Red Zone varmış. Neyse tamam.
Ya abi çekil önümden ya.
Çekilmiyor mu abi? Çekilmiyor.
Ay baba düştüm.
Neredesin sen? Ne haber? Allah.
Baba düştüm dursana.
Bak bak hele şunun tipine. Hele şunun burnuna. Hele şunun kaskına. Hele şunun pompalısına. Hele şunun gözüne. Hele şunun zırhına.
Ya baba bak ben kullanayım dedim.
Ya atladı yine ya.
Baba dur ha.
Biniyor musun?
Ya bin yazısı gözükmüyor ki.
Ya tekne gerçekten dışarıdan çok kötü gözüküyormuş. Aa, bot var.
Adam. Yani bot. Adam bot.
Ne oluyor?
Ya yeter. Oh be.
Onu ben öldüreceğim, silahı da ben alacağım. Tamam dur, ben onu yumrukla çözerim.
<laughs>
Ben vurdum vurdum.
Ben vuracağım. Kilimi çalmayın. Kil oğlum vay. Oğlum sen de bot muydun ya? AKM çıktı adamdan.
Ya.
Aa,
Ona da çıktı bir şeyler mi?
sana mı AKM verdi? 5.56'sı olan var mı acaba?
5 56.
Ne tarafa gidiyorsun?
Şöyle school tarafı, Rozhok önü, Pochinki sağı, Solitaire solu.
Ya saçmalama, ben takip edeyim.
<laughs>
Dur. Ya durun ya, beni bekleyin. Siz kaç metre ötemdesiniz?
Şimdi şöyle
Sen bot mu kullanıyorsun da?
Ne? Kullanmaya çalışıyorum.
Araba geliyor.
Hayır.
yok yok şey.
Uçak mı?
Hem şimdi biz Pochinki sağı, Farm solu, School arkası, Yasnaya'nın çaprazı, Ruins'in sol çaprazı, fişek çıkan yerin önünde öyle bir yerdeyiz.
Yok.
Evet. Araba buldum gençler. Hadi yine iyisiniz.
Ya dur ya, benim hiç silahım yok. Uzi Arbelet.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Benim AKM'm var. Bottan buldum. Bence sen bot değil.
Bana hiç silah vermediniz ki modda.
Şuna vurayım da şey olsun. Alarm çalsın. Hadi dış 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 dış.
Ya çekil ya.
Hadi be. Hadi arkadaşlar. Ay ne oluyor?
Adam sıktı.
Nerede?
Bilmiyorum.
Arkadan sıktı.
Hayır.
Arkadan sıktı dedim.
Aa, ayak ses var, ses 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 ses.
Gördüm.
Ses gördüm.
Aa! Ya kilimi çal.
Uzi'ne bak.
Bana UMP ya UMP alacağım.
Bana da bir şey bırakın ya.
Oh aldım.
Ya bana bir şey bırakın.
Ya bana 556 lazım.
Abi şu 3x'in şey çok mu hızlı?
Ay 556 diyorum ya.
3x çok mu hızlı? Ben mi hızlı kullanıyorum? Baya şöyle gidiyor adam. Ben karakter gördüğümde şöyle oluyor bak şöyle.
Dur ya. Baba sen 6x mi aldın?
Evet.
Aa.
E benim de var.
Aa fişek atmışlar. Adam bizim fişeği yakalamışlar.
Nerede?
Bayağı önümüzde Allah Allah. Çözelim mi fişeği? Oo demek ki fişek. Daha da güzel.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Fişeğe gidiyor.
Ya saçmalama ya, dön.
Aa zırhlı araba.
Kim o lan?
Ben. Allah!
Zırhlı araba nerede?
Fişeği çözelim mi? Bize doğru geliyor bu.
Hayır. Zırhlı araba nerede? Gördüm. Dur ben zırhlı arabayı alacağım.
Karşı taraf. Ay.
Siz loot yapın.
Hakikaten bak oradan fişek bulmuşlar.
Baba bak nereden bulmuşlar.
Uçağa ateş ediyor.
Oradan nasıl
Yo bayağı şeyden geliyor. Senin odadan geliyor. Aa.
Şimdi gönüllerin arabasına bindireceğim.
Kimi?
Gönüllerin.
12.
Baba gel.
Hadi 5 6 5 556'yı da çözeceğiz.
Bin baba.
Dur, o sorun değil.
Hadi.
Dursana lan.
Tamam tamam. Bindin mi?
5 6.
Bin.
Aa seviye 1. Neyse.
Bak
Neredesin? Hadi Ahmet Emir.
Geliyorum. Hopbalak. Durun çarpmayın. Hadi.
nereye gideceğiz?
Fişeği de çözelim mi? Çözmüyor.
Sağa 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 git.
Öbür tarafa.
Hı hı.
Bak şimdi gideceğimiz yeri belliyorum. School önü, Pochinki sağı, Mlita salı.
Ya sen sus. Sen sus.
Oğlum sola gitsene.
Buraya.
Bak senin ekran kayık galiba. Bak. Abo.
Oldu.
Ya hadi bir action ya. Hadi bir aksiyon ya. Hadi bir action ya. Action action. Allah action.
Ya baba. Oy. Bura değil, ilerideki evler.
Evlere git oğlum.
Hadi action action.
Tamam.
Ver gazı. Ver gazı. Ver gazı. Keşke vermeseydin.
Gazino. Bak verdim gazinoyu.
Bas.
Hop ben gireceğim. Bunlar benim evim.
Flash.
Aa fişek. Çok güzel.
Fişek mi?
Evet.
Yemin et.
Evet.
Ya bir git şimdi.
Fişek olsa sen şu an bayılmıştın. Göster bakayım fişeğini. Göster bak. Göster.
Yeah.
Göster fişeğini bak ne yapacağım.
Göster. Göster. Adam.
Adam gibi adammış ama ya.
Nerede lan?
Harbi adammışsın ha. Ateş edeyim mi?
Nerede gençler?
Çözdük çözdük.
Ya sen niye öldürdün ya? Benim leşim o öldürdü ama benim leşim yine de.
Arkadaşlar bizim çıktığımız... <gasps> Eyvah 7.62'si olan var mı?
Yok.
Ya mermisiz kaldım. Ya adam var. Önümde mermisizim. Buradan 7.62 çıkar mı? Hadi çıkmadı.
Dur abi ben öldürdüm.
Öldürdüm mü? Ondan bana 7.62 556 çıksa. Bakayım bir şey diyeyim mi? Harika olur. 7.62 o mini. Mini ise şunu tövbe tövbe ya.
Sana başka silah ver.
Scar verdi.
Aha.
Hadi bir şuraya çıkamadım tepeye ya.
Arkadaşlar benim minim boyalı.
Tepeye nasıl çıkılıyor?
M16.
Tepeye bayağı şu merdivenden çıkılıyor.
En tepeye.
Aynen.
Ben çıktım da şu tepeye çıkmak istiyorum.
Ha, o tepeye herhalde insanlar oraya inerken. Aa, eğileceğim buradan. Bakayım. Buraya galiba
Ya bir durun ya. Siz ne zaman?
çift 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 çift.
Ben yere baka baka.
Bak şimdi ben eğiliyorum. Erdem sen üstüme çık.
Çıkayım mı?
Çık.
Hadi inelim artık.
Hadi hadi be.
Dur.
Yumuştur ellerini.
Ya ne oldu?
Hadi hadi hadi. Bence gayet alandayız. Gibi gibi.
Loot yapsak ya gençler, niye duruyorsunuz boş boş ya?
Şimdi buradan atlasam ölür müyüm?
Ölürsün.
Hayır.
Atlayayım mı?
Sakın.
Tamam.
Aa ölmedim.
Hakikaten mi?
He?
Ama benim canım az işte o sorun.
Ben sana şey neydi ya? İlk yardım kiti mi?
Abo. <gasps>
Ben cam basıyorum orada.
Ben de.
Ya gelsene 2 numara. Beni şu arabanın içine yolla.
Yolla. Yolla kaderim yolla.
Hadi. Hadi.
Acıları bana yolla.
Nasıl oluyordu sen?
Ne de olsa mert babasıyım ya ben.
Yap şimdi gel. Gel buraya.
Ne var ya?
Araba mı?
Demek araba ha. Arabayı da çözeriz.
Sen ne yapıyorsun?
Arabayı da çözeriz.
3 numara.
Patlat patlat arabayı.
Patlat.
O bizim arabayı patlatırsa ne olacak? O da bizimkini patlatır. Yo.
Aa, bomba atıyor.
Ben mi?
Yo adam.
Ay Allah.
Uğraşmayın şu adamla ya.
Bir dakika, ben bir hile deneyeceğim bak. Şimdi bana bir sis lazım.
Ben bir sürü.
<gasps> Kim patlattı beni?
Abi can. Abi.
Kurtar beni.
Ya pis ya.
Tamam tamam.
Siz adamla niye uğraştınız, arabayı patlattınız?
İşte o da benim bombayla öldürdü.
Nerede o adam?
Tamam tamam, boş ver, bulaşma. Çok az canım kaldı, o da bir gerçek. Ya hadi
Adam başka nasıl? Aha, kim sıkıyor?
ben. Elim kaydırken.
Şu 3 numarayı öldürdün ya.
Nasıl öldüreceğim? Bombam yok, bir şeyim yok. Ya hadi bir can ya, can can. Hay bu ya, niye flash ya? Dur ben şu bug'ı deniyorum.
Yok.
Yumruk vurarak canı geçiyor mu bunu?
Bana can yok yok.
Aha.
Ne oldu, sana mı vuruyor? Dur ondan bana can çıkar.
Adam varmış lan.
Bana can çıkar ondan. Ya mermi çıktı ya. Hadi sen de can. Vay cana bak, cana cana. Cana bak.
Dur, gel şey vereyim.
İlk yardım kitimi ver.
Ver.
Al.
Dur abi ben atıyorum abi.
Hani geliyorum.
Önüme gel. Önüme gel.
Abi dur ben atarım.
Bıraktım.
Bir dakika. Bir de aldı galiba. Güzel.
Dur abi ben aldım. Galiba. Dur abi ben sana medkit vereyim. Aa dur abi birini ver.
Veriyorum iyi.
Birini ver, ben fazla vermişim. Ver birini. Ha. Tamam hadi can bas sen.
Hadi gençler gidelim mi ya?
Ben bastım.
Anam kırmızı alan etkinleşti.
Red zone.
Baba hadi. Abi beni.
Nerede o?
Arabaya bindim geziyorum.
Geldim, geldim.
Cam pencere titretiyorum.
Hadi. 3 numara ölürse ölsün.
Boş ver onu aynen. Kaç şimdi, direkt kaç. Aa şart.
Ya baba gerçekten.
Adam adam.
Nerede?
Ay motormuş ya.
Adam? Adam insan.
Sanki ileride bilmiyorum.
Bırak.
Takip ediyor. Adam adam dur. Sola doğru git 3 numaraya doğru.
Baba o adam değil.
Lan adam var adam. Doğru git ha.
Motor baba. Bak motor mu?
Hani.
Oy. Bize sıkmasın. Baba üçüncü seviye çantam var, ne oluyor?
Lan terse gidiyorsun.
Aa. Aa, oyun alanı ha.
Anam anam oyun alanı ne olmuş?
<gasps> Eyvah köprü.
Köprü
Hakikaten.
Çabuk köprüyü bul.
nerede?
Ya nereye gidiyorsun? Biraz sollu gitsene. Sağlı gitsene.
Yavaş.
Öleceğiz.
Maalesef.
Ve öleceğiz.
Boş ver boş ver. Biliyorum daha önce de çok pusu yedik orada ama.
Oy.
Boş ver. Abi drop atmışlar bir de buraya.
Ya.
Çabuk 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 oyun alanı etkin.
Drop'u çözelim mi?
Ya bir yürü ya. Alan geliyor. 3 numara epey geri kaldı.
Bakayım bakayım. Biri biri. Ya bunun da mermisi bitti. Kaç direkt, kaç direkt.
Tamam, çok iyiyiz.
Hiç evlere uğramadan diyeceğim de. Mermi yok, mermisiz ne yap?
Adamın nesi var ya?
Vallahi bir MK vardır galiba. Hadi ateş edin baba, ateş edin.
Hala sıkan mı var ya?
Ha?
Nereden sıkıyorlar?
İşte arabadan.
Oha, bozacağım oğlum.
Tamam iyi fazla gitme.
Adamlar takip etti bizi. Daha ne yapalım? Al şu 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 şu. Ateş et baba, ateş. Ateş ateş. Oha. Bir şey diyeyim mi?
Bak.
Filmlere yarar bir sahne. Şu an. Mermisiz ne yapayım yani?
Nerede lan bunlar? Bak bunlar arabadan inerse bizi avlar ha.
Kaç tane? Aynen. Kaç direkt. Kaç.
Arabada patlayacak.
Aynen.
Sağa doğru git Erdem.
Nasıl?
Baya sağ sağ.
Ha yoldan git.
Yoldan git de yoldan da aç.
Sağ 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 sağ. Ha.
Bana şimdi mermi verin.
Nereden vereceğiz sana mermiyi şimdi?
7.62 var mı?
Ne bileyim oğlum.
Dur ben bakayım. Galiba yok. Hiç.
5.56.
Var.
Tamam.
Araba geliyor arkadan.
O bizim takım arkadaş.
O takım takım.
Ay baba indim.
Dur dur.
Bakın. Dur.
Hadi.
Hadi takım.
Oyun alanı daralıyor.
Hadi abi.
Tamam ben bindim.
Lan araba yanacak araba.
Hayır baba biraz.
Hayır sen sürüyorsun.
Ha ben mi?
Ben mi sürüyorum?
Ben sürüyormuşum ya. Geliyor bizimki.
Yeni araba.
Bizim 3 numara neyle geliyor?
Aa Toros. Toros'a bin.
Aa gel gel bin buna.
Aa!
Ya.
Abi gelmesin.
Bin bin.
Ya takım arkadaşı.
İyi.
Sen sür hadi sür.
Sürüyorum. Tam nereye gideceğiz baba? Geriye gidelim biraz.
Aynen geri gideceğiz.
Ya mermisiz de kaldım.
Ay şuradan mermi çıkmıyor. Ay.
Arkadaşlar.
Bence bu arabadan inelim.
5 kişi kalmış. 5 kişi kalmış.
Aynen. Vallahi arkadaşlar gördüğünüz o sahne. O sahne neydi bir sahne ya.
Ben çarpıyorum.
Şuradan bir dakika belki mermi çıkar.
Tamam.
Hiçbir şey çıkmadı.
Dur benim 5 ya baba nereye gidiyoruz?
Ver 556.
Bir
Abi bırakın şeyi.
Mermi mermi 5.
Abi, abi bin.
Ya 556 diyorum. Mermi mermi.
Abi.
Takip edin beni, gelin buraya bak.
Baba gel. Bin.
Oğlum binme arabaya, binme. Armut gibi avlanırız.
Yani arabam.
Alan bitti baksana.
İyi tamam inin.
Mermi verin ben öleceğim.
Tamam be abi. Atıyorum 5'e.
Şu an tam da oyun alanında mıyız?
Abi 5. Dur. Abi bütün mermilerimi aldım. Bir sürü var.
Tamam veriyor. Veriyor.
Birkaçını ver. 117 tane mermim var ya. İyi güzel.
39 40 güzel tamam.
Şuralara bir yere yatalım mı?
Dur abi.
Yatalım aynen.
Dur baba.
Şurada arabam var.
Bak Toros'u mu diyor?
Baba daha falan çıkmalıyız onun için ya.
Oğlum zaten tepedeyiz.
İşte hayır şurası şurası.
Dur ben şu evin çatısına çıkmak istiyorum.
Ateş ettiğim yer. Ya niye şu sağdan sağ sol 110.
Sağdan geliyor. 110.
Adam mı?
Hayır. Adam işte.
Oğlum motosikletmiş lan o.
Hay ya. <laughs> Bakayım 110'a mı denk geliyor? Aynen.
110.
Na na na.
Ya ne oluyor ya? 6x sen milimde duracaksın. Arkadaşlar bak bir şey M16 var, bir de minim var. İkisi de renkli.
Gelin bu tarafa biraz şöyle daha.
Minim sarı renkli şey
Ya bu da geldi silah tanıtımı yapıyor ya.
ne ya M16'da pembe.
Ya benim de AKM'm var ama mermisi yok. Sorun. İşte.
Gençler arabanın yanında durmayın.
Niye?
Herkes oraya sataşıyor. Allah.
Ben sıktım.
Hayatım ya. Vallahi ben pusuyorum.
Yatın şuralara.
Ben vallahi tepeye kaçtım.
Oy ben
Alan geldikçe yardıracağız.
Ne oluyor? Hala mı uçak ya?
Oğlum sen ne yapıyorsun orada tek başına?
E pusuyorum.
Ben mi?
Aa, oraya pusarsanız görünürsünüz.
Ya geldim ya. Arabaya binmiş.
Arabaya bin.
Kim o?
Ben.
Yok abi yapma yapma.
Oğlum mermiyi harcama lan.
Aa doğru ya, ben de boşa mermi harcamak.
Ya abi oraya gitmeyin. Oyun alanının dışına gidiyorsunuz.
Uçak.
Baba.
Ya orada da keklik gibi avlanırsınız.
İyi be geliyorum.
Ah gel gel gel. Ne haber?
Ya ama bana biraz daha 556 ver abi. 117 7 tane verdi.
Ya ha.
Ahmet Emir. Bak ben ne yönüne bakıyorum, sen de tam ters yöne bak.
Ha şu taraf.
Erdem sen de sağa sola dikkat et. Üçe bölün ekranı. Yat yat.
Ha tamam.
Yok yok.
Alkışlıyor mu?
Baba çok güzel. Ay çıkıyordum.
Sen baba diğer tarafa bak sen.
Alkış.
Aa, ama dur, sen 6x'in var ya.
Bende yok 6x ya. Ne 6x?
Nasıl ya?
Oyun alanı.
Baksana yok.
Ha, dürbünsüz müsün sen?
Oyun alanına gidin baba. Hadi.
Ya ben niye holo kullanıyorum? Dur baba, ben sana 2x vereyim.
Ya baba oyun alanı.
Ver.
Dur. Verdim. Aldım.
Baba gel oyun
Hani 2x bu mu oluyor?
2x o.
alanına.
Bende vardı zaten aynısı.
Evet, kullansana.
Ya baba beni duyuyor musunuz?
Sus ne?
Oyun alanı.
Alanda değil miyiz?
Aa, bak haritaya.
Ana!
Hadi benim geldiğim yere gidelim.
Hadi bak gerçekten win alacak mıyız? Alacak.
Alırız alırız. 4 kişi.
4 numara ne yapıyor ya?
3 kişi kalmış onlar.
Kim geç?
Ya beni almadı. Tam binin baba bin.
Papito.
Bindim.
Hadi.
Hadi gazla.
Gazla kanki.
Bas gaza oğlum, bas gaza.
Yavaş suya uçarız. Yavaş.
Kim tutarsa.
Yavaş.
Baba biz sürmüyoruz ki. Alican diye biri.
Ya ben...
Aa iki kişi.
Win mi?
Bir.
Beni aldık.
What?
Adamlar oynadığında gitti.
Alanda kaldılar.
Aynen.
Oo.
Heh.
What?
Evet.
What?
Çok iyi.
What?
Bir de arena eğitim oynayalım mı?
My God. Yok ya.
6 saat. Adamlar oynayın. Alanında öldü ya.
Ya ben çıkamadım. Mermim mi bitti, ne oldu? Ya bir de tıkıldım kaldım.
Ona.
Oyunun bug'a gitti bir de ya.
Aa ben görüyorum. Herkes de bug'a girdi.
Evet, sen de bug'a gittin.
Tamam. Hadi gençler hızlıca kapatıyorum.
Evet aynen hemen.
Yatalım.
Ben bug'a girdim.
Ay hadi kapanışı senden bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.